Ben hiçbir zaman başka bir kadınla yatağımda uyanmadım. Bunun karısını bizim sete alsana sen.
Ne yapacaksın oğlum sen adamın karısını?
Oyunculuk öğreteceğim.
Lan oğlum biz daha dün gömdük lan anamızı. Kudurdun mu?
Kocamsın.
Şimdi sen de benim karım olacaksın.
Ne olur Allah rızası için bırak.
Piyasa dizisinin yeni bölümünde, Münevver ailesini kurtarabilmek için evlendirilir. Münevver'in küçük bir kasabada başlayan yolculuğu onu İstanbul'un parıltılı ama bir o kadar da tehlikeli dünyasına sürükler. Geçmişin karanlık sırları ve geleceğin acımasız hesaplaşmaları bu yolculukta adım adım açığa çıkar. Bu dünyanın en parlak yıldızlarından biri sahnelerin göz kamaştırıcı ismi Kenan Akın'dır, ancak onun ışıltılı hayatının ardında derin bir yalnızlık ve bağımlılıkları saklıdır. Kenan'ın en büyük destekçisi ise güçlü annesi Keriman Şefik ise geçmişin kefaretini ödemek ve bugünün günahlarını işlemek arasında sıkışıp kalmış yalnız bir adamdır. Ve Gani Ceylan ise aşklarıyla aile bağları ve bireysel hırslar arasında savrulurken Münevver'le birlikte bu sırların tam merkezinde kendilerini bulurlar. Analizimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.